Merhaba benim güzel Instagram ailem. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Prodüksiyon, geç kalmayın alkışla lütfen. Bugün kalabalığız biraz mutfakta. Size bugün yapacağım şey bir meze. Yapımı çok kolay, malzemesi biraz fazla, göz korkutmasın. Evinizde ne varsa aslında yapabilirsiniz. Ama birazcık birazdan sayacağım malzemelerimizde olmazsa olmazlarımız var. Onları mutlaka almalısınız. Birazdan da zaten sırayla göstereceğim. Bu mezemizin adı Ege Karması. Ege Karması tabi adından da belli <laughs> olduğu üzere bir Ege mezesi. Nerenin? Bozcaada'nın. Ben ilk yediğimde kulakları çınlasın Miray arkadaşım çok önermişti. Gamze mutlaka bunu yemelisin diye. Hatta bugün ondan da bir malzemelerle alakalı bilgi aldım. Ama bunu benden asıl Dila istedi. Dilacığım buradan seni de öpüyorum. Hem senin için hem de tüm izleyenlerimiz için gelsin. Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. Özellikle olmazsa olmaz kuru domatesimiz. Sarı kuş üzümümüz. Bu aslında isteğe bağlı. İstemiyorsanız kullanmaya da bilirsiniz. Dut kurumuz. Önceden kavurduğumuz susamımız. Bunların ben hepsinin ölçülerini size postun altında yazacağım. Kayısı, ben biraz 3 tane gün kurusu bir tane normal kayısı kullandım. Elimde bu kadar vardı. Siz bir tık daha arttırabilirsiniz. Çekirdeksiz kuru erik ve normal bizim bildiğimiz sarı çekirdeksiz kokteyl diye adlandırılan zeytinimiz. 4 tane de incirimiz var ve sıvı malzeme olarak da sadece zeytinyağı ve nar ekşisi kullanacağız. Şimdi bu kadar malzeme ne alakadır demeyin, gerçekten efsane bir lezzet çıkacak. Yalnız içine aslında hardal tohumu konulması gerekiyor. Biz bugün hatta kardeşim Müge ile çok aradık ama maalesef bulamadık. Onu bulursanız siz mutlaka alın ve bunun bir olmazsa olmazı daha peynir. Yani böyle küçücük serçe parmak ucu kadar zaten doğradım ben, önden hazırlık yaptım. Bu olmazsa olmaz çünkü tatlı tuzlu etkisini bununla daha çok alıyoruz. Şimdi malzemelerimize başlayalım. Hızlı hızlı ben sizin için yapacağım. Tamamen aslında göz kararı yaptım. Kuru domatesleri ben sıcak suda biraz kasenin içinde beklettim. Hafif şişmesi lazım. Ama böyle kaseye koyup böyle saatlerce bekletmeyin. Ben yarım saat kadar beklettim. Kuru domatesimizin cinsine göre ya da markasına göre belki yumuşayıp yumuşamaması ona bir farklılık verebilir. Bilmiyorum. Siz lütfen kontrollü olun. Bunları böyle küçük küçük birazdan şimdi göstereceğim size.
Bir herhalde 10 tane kuru domatesim var. Şöyle ufak ufak, yani çok da hani boyutlarına dikkat etmeden gelişi güzel de yapabilirsiniz. Bu dediğim gibi olmazsa olmazımız.
Çok hızlısınız Gamze Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Topraktan olabilir. Bu arada bıçak değiştireyim dedim.
Heyecandan kesemiyor ya.
Kesin. Dünya para verdiğim bıçak olmadı. Neyse. <laughs> Ben babamın bana çeyizlik almış olduğu sürgüsalarımla.
Biraz erken kullanmaya başlamışsınız.
Evet, yani biraz öyle oluyor. <laughs> Yine bizim Türk bıçaklarına kurban olalım.
Peki domates markası olarak var mı bir marka?
Yo, yani ne bulursanız aslında aktarlarda olanlar daha güzel oluyor. Biz bugün, evet, bugün Arifoğlu'nu zengin ettik.
Bugün Arifoğlu'nu bir ziyaret ettik. Buradan Arifoğlu'na sesleniyoruz. Tohumu bulamadık kendilerinde.
Evet. Evet, gerçekten hardal tohumu bulamadık. Ayşegül'cüm lütfen bu konuya bir <laughs> el atarsan çok sevinirim.
Bir de çekirdeksiz erik lütfen.
Evet, çekirdeksiz erik, çünkü dişimi kırıyordum.
Gittik Peyman'dan almak zorunda kaldık.
Şimdi kuru eriklerimize geçtik. Kuru eriklerde yani ben bunları yıkadım. Yani ne kadar? 2, 4, 6, 8, 10 tane filan işte kuru erik.
Bu kaç kişilik bu ara tarif?
Ya bu meze olacağı için hani bayağı bir gider diye düşünüyorum. Hatta birazını ben size vereceğim. O yüzden <laughs> iki aileye bölünmüş olacak. Ya bayağı gider. Bunu illa meze olarak tüketmeseniz de yani kahvaltılarda yiyebilirsiniz. Ana yemeklerinizde, özellikle et yemeklerinde, kırmızı ette gerçekten çok güzel oluyor. Yani ben tabii Bozcaada'da yediğim için biz balığın yanına yemiştik ama bu başlı başına bir yemek gibi oluyor. Çünkü kızarmış ekmeğe böyle üstüne hafif koyulunca işte o tadından gerçekten yenmiyor.
Bir de susam musam galiba.
Evet, şu biraz yumuşak geldi. Bunu koymayacağım. Rengi değişir. Ağzıma atın, ziyan olmasın. Evet. Kuru eriklerimiz. Ay.
Bu arada malzemeleri getirden de söyleyip anında yapmaya başlayabilirsiniz.
Ay oldu. Evet. Kuş üzümünü zaten direkt boca ediyoruz. Hiç suya falan koymanıza gerek yok. Dut kurum aslında çok yumuşak değil. Ama Miray arkadaşıma çok güveniyorum. Onun da eli çok lezzetli. Dut kurusunu bence Gamze koy, yakışacaktır dedi. Onun için de dut kurumuzu koyuyoruz. Gün kurusunu çok fazla koymayacağım. 2 tane yeterli olacaktır. Çünkü dut kurusu koyduk. Zaten o da kendi içinde şekerini barındırıyor. Ama sarı kuru üzümü mutlaka koyun. Çünkü hem renk açısından ben elimde olmadığı için bir de unutmuşum. Tamamen aklımdan çıkmış. Almadım. Ben bunu da doğrayayım. Eli bol alalım. Eksik olmasın, çoğalsın. Bunu da koyduk. Evet.
Vitamin dolu bir meze.
Aynen aynen.
Evet, zeytinlerimizi de <laughs> her şeyin reklamını.
Makro Center'dan aldım. <laughs> Kokteyl zeytinlerimizi.
Zeytinlerimizi böyle, yani çok boyutu tabii ki büyük olmayacak ama dişe de gelir böyle olursa güzel olur. Ya inanamayacaksınız lezzetine. Gerçekten çok güzel oluyor.
Yeşil zeytin sevmeyenler için siyah önerir misiniz yoksa?
Öneririm ama ben normalde şu an elimde olmadığı için mesela siyah üzüm kullanamıyorum. Bu böyle kuru meyvelerle daha çok olan. Ama şimdi hem gün kurusu koyduk. Hem siyah erik siyah. Bir de siyah üzüm koysak, bir de zeytin koysak çok siyah siyah olur. Ama tabii ki yeşil sevmeyen varsa siyah zeytin de koyabilir. Çünkü koymalı. Dediğim gibi tatlı tuzlu dengesini iyi ayarlamamız gerekiyor. Burada tuzlu olan sadece peynirimiz ve zeytinimiz. Ben gene yutkunmaya başladım <laughs> yalnız konuş.
Hurma nasıl olur acaba bunu?
Hurma
Ramazan ayında da böyle tok tutarım.
evet olabilir ama onu biraz çekirdeğinden ayırması zor olabilir. Biraz uğraştırır sanki. O işe ben, o topa ben girmem.
Ben senin için ayıklarım.
Canım çok teşekkür ediyorum.
Hiç merak etme.
Şimdi aslında peynirimi de atabilirim. Ama peyniri üstüne yapayım ki daha da görülsün.
Direkt onu önceden kesin.
Şimdi incir. Kuru meyveleri de kesmek, et kesmek gibi. Çok da kolay olmuyor. Öyle kuvvetsiz bir insan da değilim ama. Bunu da ufak ufak.
Bunun yanına mesela ne gider başka?
Ya balık çok yakışıyor. Ama hani ben balığı çok böyle tercih etmiyorum derseniz, hani et severseniz, kebap severseniz etin yanına da çok güzel oluyor. Yani o bizim eski Osmanlı mutfağında etlerin yanına hep böyle incirli pilavlar ya da şeyler yapılırdı, mezeler. Bence onunla doğru orantılı. Her zaman tatlıyla ben tuzluyu çok sevmişimdir. Kırmızı ete de çok yakışacaktır ama soslu olanından değil de böyle mesela domates soslu. Hani böyle tandır yemeklerinin yanına hafif bir mesela basmati pirinci ile bir böyle reyhalı bir pilavın yanına sade bu çok güzel olabilir. Hatta etin üstüne böyle de atılabilir yani o da çok yakışabilir. Sos yapmış gibi. Bunun baharatı yok. Dediğim gibi hardal tohumu kesinlikle olmalı ama ben maalesef bulamadım. 2-3 yere birden. Ablacığım çok teşekkür ederim. <laughs> Elimizi bir yıkayalım. Suyumuzu içelim. <laughs>
Ben o sırada size son halini göstereyim.
Evet.
Biraz masraflı sanki bu.
Biraz masraflı ama gerçekten değiyor. Yani bunu yapınca hemen nasıl derler bitmiyor yani. Tabii bunun lezzetinden sonra biteceğini garanti edebilirim. Çünkü hele ki kalabalık misafiriniz varsa ki o günlere inşallah gelelim. O zaman neler yaparız neler. Şunları da böyle atıyorum. Evet, geriye kaldı peynirimiz ve susamımız. Ben öncelikle susamdan bir miktar bunun içine atacağım. Dediğim gibi önceden kavurup soğumaya bırakırsanız çok güzel olur. Bir miktar.
Kaç dakika kavruluyor?
Yani ben kısık ateşte çünkü ocağım elektrikli olduğu için bir anda kavuruyor.
Renginin dönmesi yeterli mi?
Renginin dönmesi yeterli. Zaten kokusu çıkıyor böyle un helvası gibi. Evet, bunu alalım. Şimdi göz kararı. Tamamen göz kararı çünkü hiç kaşık ya şöyle 1, 2, 3, 4, 5 gibi diyelim. Evet, zeytinyağı. Burada zeytinyağından kaçmayacağız. Çünkü bunu yediren zeytinyağı ve meyvelerimiz böyle özellikle dolapta bekletip yenileceği için yani sabah yapıp akşam tabii ki tüketebilirsiniz. Ben duruma göre bir daha bakacağım. Zaten bu böyle bitmedi.
Çok hızlı yapılan bir meze.
Çok çok hızlı. Ya elinizin altındaysa ben tabii doğranmış olarak şu an bana kokusu da geldi. İnanılmaz bir kokusu var. Gayet basit. Yalnız bu mesela şuradan anlayabiliyorum. Mesela bu zeytinyağı şu an yeterli değil.
Nereden anladınız acaba?
Dibine oturmuyor. Yani bunu yediriyor ve ben bunu dolapta bekleteceğim zaman mesela servise hazır hale gelene kadar bu meyvelerin hepsi çekecek. Mügeciğim sen onu yaparken ben de bir servis tabağı alayım. İzleyenlerimize güzel bir sunum yapalım.
Böyle üstüne fesleğen nane falan koyuyorlar ya.
Öf, işte o gerçekten efsane olur.
Yalnız çok güzel koktu gerçekten.
Gerçekten çok güzel kokuyor. Ben şimdi ufak bir dokunuş daha yapacağım. Şu an hatırladım çünkü. <laughs> Evet. Biz tabii Karadeniz aileleri ceviz hep elimizin altındadır. İlla içine yapmanız gerekmiyor. Dışına, hatta belki cevizin kararmaması için sonradan böyle servis tabağına koyduğumuzda attırıverirsiniz. Vallahi çok güzel olur.
Bugün kısır yaparken onu kavurduk. Buna da öyle bir şey olsun.
Yok ama bu zaten ağır olur evet ablacığım.
Ağır mı olur?
Şöyle attırıyorum. Sizin için bir de şöyle şey yapayım. <laughs> Ve peynirimiz.
Şimdi bu peynirde de dikkat etmeniz gereken, benim elimde çok güzel İzmir tulumum vardı. Sert bir peynir gerekiyor buna. Çünkü doğrarken ve çatalla ya da kaşıkla servis ederken sıkıntı çıkmasın, dağılmasın. Ama siz mesela farklı peynirlerde kullanabilirsiniz. Aslında buna keçi peyniri falan da çok yakışır. Dağılmayacağını bilsem onu koyardım. Şimdi bu etapta lezzeti arttırmak için tekrar ve tabii ki sunumu için bir nar ekşimizi döküyoruz.
Oo.
Dediğim gibi zeytinyağından asla kaçmıyoruz. Buna lezzet veren, hele ki zeytinyağınız bunun kadar lezzetliyse işte yemeğe doyamazsınız. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Harika.
Gerçekten harika.
Kokusu da harika.
Kokusu gerçekten şu an zaten bana ekmek bandır, ekmek bandır diyor. İnşallah denersiniz. İnşallah beğenirsiniz. Her zaman derim, ben buna başlamadan önce de, hatta şöyle tutayım. <laughs> Buna başlamadan önce de duamı ettim. Her yediğiniz lokma şifa olsun. Bunu da denerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>